Evet sevgili dostlar, bugünkü yeni maceramız Tırtar Köyü'nün üst tarafı, Toros Dağları'nın üstü. Önce Cocakdere mevki, daha sonra da zaman kalırsa Kır denilen bir mevki var. Bu bölgeleri bilen bilir. Mümkünse oraları görmek istiyoruz. Çıktık yola. Şuradan aşağı Mersin tarafı bu taraf. Evet, Cemile Sultan'la birlikte yollardayız.
Yeni bir maceradayız.
Yeni bir maceradayız. Biz böyle farklı yerleri, bilmediğimiz yerleri görmeyi seviyoruz. Yol çok güzel, tavsiye ederim. Asfalt değil ama düzgün bir stabilize yol. Ormanın içinden gidiyoruz. Sağlı sollu kocaman ağaçlar.
Katran ağaçları var.
Katran ağaçları var, evet. Güzel bir yol. Arabayı yormuyor. Her tür araçla gidebilirsiniz, gelebilirsiniz.
Bakalım zirvede bizi ne bekliyor?
Evet, zirvede bizi ne bekliyor bir bakalım. Cocakdere hep merak ettiğim bir mevkidir. Kır sürekli duyarım, hep merak ettiğim bir mevkiydi. Hazır bu bölgedeyken buralarda bir görelim dedik. Evet, ileriki aşamalarda tekrar görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.